Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, ASELSAN K G K seksen dört kanatlı güdüm kitinin hedefi vurmasına ilişkin görüntüleri sanal medya hesabından paylaşarak, F on altıdan atılarak hedefine tam isabetle ulaşan ASELSAN K G K seksen dört kanatlı güdüm kiti, uzun menzilden, önceden belirlenmiş yol noktalarını yüksek hassasiyetle takip edebilme kabiliyeti ve dünyadaki muadillerinden ayrışan ileri teknolojileriyle ülkemizin güdüm teknolojilerinde ulaştığı yüksek seviyeyi bir kez daha ortaya koymuştur. Milli mühendislik gücüyle geliştirilen güdüm kitlerimiz, Türk savunma sanayinin sahadaki kararlılığını ve teknolojik yetkinliğini bir kez daha teyit etmiştir. Bu başarılar, yıllardır kararlılıkla sürdürdüğümüz kendi teknolojimizi üretme ve milli çözümlerle küresel rekabet gücü kazanma vizyonunun somut çıktılarıdır. Bu önemli başarıda katkı sunan başta Milli Savunma Bakanlığımız olmak üzere, Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın kıymetli personeline, başkanlığımız personeline ve milli mühendisliğin gurur kaynağı ASELSAN ailesine emekleri, katkıları ve kararlı duruşları için gönülden teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı.